Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan esnafla bir araya geldi. Edirne Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıda Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Edirne Tatlıcı, Büfeci, Kebap ve Lokantacılar Esnaf Odası Başkanı Emin İna, Edirne Kahveciler ve Gazinocular Odası Başkanı Hakan Gönay, Edirne Pazarcılar, Manavlar ve Seyyar Satıcılar Odası Başkanı Şeref Hasır'la çok sayıda esnaf yer aldı. Covid-19 sürecinde yaşanan kısıtlamalarla birlikte zor günler geçiren, iş yerini ya tamamen ya da kısmen kapatan, iş yeri açık olsa bile yeterince iş yapamayan esnafın yaşadığı sorunlarını dinleyen Belediye Başkanı Recep Gürkan, ayrıca esnaf odaları başkanlarından da iş yeri kapandığı için maaş alamayan emekçi sayılarının belirlenmesini istedi. Ülke olarak yaşanan bu zor günlerde üzerinde durulması gereken en önemli konulardan birinin de Covid-19 nedeniyle çalıştığı iş yeri kapanan ve bu nedenle maaş alamayan emekçiler olduğunu belirten Gürkan, Edirne Belediyesi olarak söz konusu emekçilerimize 3 ay boyunca maddi ve ayni destekte bulunmak istiyoruz. Belediye meclisini olağanüstü toplayarak belediye meclis üyelerimizle bu konuyu görüşeceğiz. Belediye meclis üyelerinin de bu konuyu destekleyeceğini düşünüyorum. Bu nedenle bugün iş yeri kapandığı için maaş alamayan emekçilerin sayısını belirleyebilmek, esnafımızın yaşadığı sorunları masaya yatırarak durum tespitinde bulunmak amacıyla esnaf odaları başkanları ve esnafımızla bir araya geldik. Hedefimiz esnafımızın, emekçilerimizin bu zor günleri en az hasarla atlatabilmesi, hiç kimsenin yatağa aç girmemesi. Hiç kuşkusuz ki hep birlikte el birliğiyle bu günlerin de üstünden geleceğiz. Her zaman olduğu gibi esnafımızın ve halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi.